Yangının söndürülmesi için de yoğun çaba e, harcandı. Farklı illerden, çevredeki birçok ilden itfaiye ekipleri e, söndürme çalışmalarına katıldı Ma- ve maalesef altmış altı canımızı kaybettik. Şimdi görüyorsunuz bu e, yangın sonrası e, görüntüsü. Drone görüntülerini alabilir miyiz Bolu arkadaşlar? Görelim aslında oradaki hasar, etrafındaki durum daha iyi tespit edilebiliyor otelin. Şimdi bakın e, müdahale edilemeyen kısım aslında şu taraf gördüğünüz gibi ve orası bir yamaç e, kayak pistinin olduğu taraf olarak tarif edilmişti. Dolayısıyla dumanların e, arkasında kalan bölgeden söz ediyoruz. Zaten bütün müdahale ekibi ve araçları da burada e, konuşlanmış vaziyette takip ettiniz. Dolayısıyla orada bir söndürme açısından da böyle bir güçlük vardı. Peki konuklarıma dön- dönmeden önce bir otelin yapısıyla ilgili e, bakalım duruma, nasıl bir otel bu? Bununla ilgili e, grafiğimiz vardı arkadaşlar. Bir ekrana getirelim rica ediyorum. E, hangi yılda yapılmış, e, yüz altmış bir odası var. Biraz bunlara bakalım. E, ahşap kaplama olduğunu da e, ifade etmiştik.
bin dokuz yüz doksan dokuz.
Tabii bundan sonra e, otelin fiyatları gündeme geldi. Birçok konu konuşuldu e, ama şunu düşünün, tatil için gidiyorsunuz, sömestr tatili, evladınızı, ailenizi yanınıza alıyorsunuz.
Tabii herkes çoluğuyla çocuğuyla gidiyor.
Ee, burada kayak yapma hayaliyle gittiniz, tatil hayaliyle gittiniz. Geceliği de şöyle bir rakam efendim, otuz yedi bin sekiz yüz lira gibi bir rakam ödeyerek bunu da göze alıyorsunuz ve maalesef canınızdan oluyorsunuz. Şimdi burada ihmal var mı? İhmal varsa bununla ilgili sorumlular kim? Bunları öğrenmemiz önemli. Ee, altmış altı canın sorumluluğu bakımından her şeyden önce önemli. Öte yandan bunların önüne nasıl geçebiliriz bundan sonrası bakımından da bunları konuşmak çok önemli. Öyle değil mi Ruşen Bey?
Ya tabii hepsi aslında hukukun üstünlüğüyle ilgili. Hepsi bunların mevzuatları var, yönetmelikleri var. Biz burada bunları konuşuyoruz ama geçmişte biz yargıçken de işte ihmal sebebiyle oluşan e, yangınlar veya başka sebeplerle insanların hayatını kaybetmesi biraz dramatik bir yerdeyiz aslında. O dramatik olanla ne demin e, muhabirimiz bize anlattı. Yangın merdiveni var ama dostlar alışverişte görsün yangın merdiveni. Neden öyle? Çünkü bir yangın merdiveninin dışa dönük dışta olması, oksijenle temas etmesi ve senin dışarıya atabilecek her koridordan, oradaki her koridordan seni dışarıya, bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yani çok binada şey, fakat bu dediğimiz şu anda yaşadığımız sorunların hepsi aynı zamanda İstanbul'da pek çok binada da aynı.
Konuşacağız. Şimdi son dönemde öyle farklı binalarda ve otellerde de yangınlar gördük biz.
Evet. Evet.
Yani anlamlandırmamız önemli, sorunu tespit etmemiz önemli.
Ya Başak Hanım, altı Şubat depreminde biz de gene buradaydık, değerlendirme yaptık.
Bu. Ya maalesef.
Ee, Allah rahmet eylesin gene ama Ya o binaların, o binaların alt katlarında iş yerleri, o e, şeyleri, kolonları kesmişler ya.
Amin.
Herkesin gözü önünde. Bunun Adıyaman'ında da gördük, Kahramanmaraş'ında da gördük. Buna nasıl cesaret edebilirsiniz? Bakın ben kardeşleri İngiltere'de yaşayan bir insanım. Ara sıra İngiltere'de bir göl kenarına gidiyoruz ya da bir otele gidiyoruz. Ve alınan önlemler bizim için can sıkıcı oluyor. Şimdi tasavvur edelim. Bir otel ve bir otelin bir yüzüne itfaiyeyle ulaşma imkanınız yok. Böyle bir otelin ruhsatı olma şansı İngiltere ya da Avrupa'da herhangi bir yerde olabilir mi?
Şimdi Ruşen Bey, orada birazdan soruları yanıt e, sıralayacağız aslında.
Aa.
Hani yanıtları bugün için e, vermemiz mümkün değil. Çünkü incelemeler yapılacak, tespitler yapılacak, bir soruşturma aşaması var.
Evet.
E, az önce ifade ettik. E, işletme sahibinin de aralarında bulunduğu dört kişi gözaltına alındı. Adalet Bakanı e, Sayın Yılmaz Tunç açıkladı bunu ama otelin kimliğine bir bakalım. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yapıldı, iki bin on beşte yenilendi. on iki katlı yüz altmış bir odalıydı bu otel efendim. iki bin on dokuzda kapasite artışı yapıldı bu otele.
İlk yapıldığında da on iki katlı mıymış? Yoksa sonradan eklemlemeler olmuş mu?
Bu on iki kat şöyle, kot dediğimiz şey var ya, kotla birlikte on iki kat.
Ekleme var.
Yani önden bakınca altı kat görüyoruz, arkadan bakınca on iki kat oluyor. Çünkü tam yamaçta.
Tam yamaçta, evet. Oda sayısı yüz doksan dokuz oldu. Bakın yüz altmış bir odalıydı, yüz doksan dokuz oldu. Yanında bir bina daha görüyoruz ama. Ee, şehir merkezine mesafesi otuz beş kilometre. Yangın anında iki yüz otuz sekiz kişi konaklıyordu.
Yani ben ruhsata, ilk ruhsata uygun yapıldığı kanaatinde değilim.
Ne, ne değilsiniz? Çok özür dilerim, duyamadım.
İlk ruhsata uygun bir biçimde yapıldığı kanaatinde değilim.
Hmm, anladım.
Yani
Şimdi Hacı Yakışıklı'nın elinde de e, bilgiler var.
sonradan eklentiler var, eklemlenmiş bölümler var gibi görünüyor.
E, bu otelin, evet, bu otel Bolu'da. E, bu otel Bolu'da. Şimdi Hacı Yakışıklı'nın da yetkililerden aldığı bilgiler var. Ona döneceğim ama hepimizin aklındaki soruları bir sıralayalım mı müsaadenizle bu yangınla ilgili olarak?
Elbette.
Rica ediyorum arkadaşlarımdan. E, uzmanları takip ettik, dinledik, gün boyunca değerlendirmelerini aldık. Bir bakalım. Vol'da alalım arkadaşlar. Ee, şimdi kimliğini gördük otelin ama e, burada bir e, aslında şüphesini ifade etti Sayın Mehmet Metiner. Diyor ki ilk ruhsata göre çok yapılmamış gibi geliyor bana bu otel dedi.
Hemen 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 pek çok yerde görüyoruz bunu çünkü yani vakayı adiye gibi.
Bakın şimdi e, otuz beş otuz beş kırk kilometre merkeze uzakta bir otelden söz ediyoruz efendim. iki bin rakımda yükseklik olarak baktığınızda zaten e, kayak e, turizmi için e, inşa edilmiş bir otel burası. Evet, bu e, Dünyanın pek çok bölgesinde kayak turizminin gerçekleştirildiği yerlerde bu tür oteller görüyoruz. Ahşap kaplama olması e, yangın açısından ne kadar sorun ya da bunun önüne ne kadar geçilebilirdi? Orada böyle e, iki bin rakımda ve merkeze kırk kilometre uzakta ahşap otel doğru mu sorusu aslındaki, aslında sonrasındaki sorularla bağlantılı. Niye? Çünkü böyle bir otel için özel önlemler alınması gerektiğini söylüyor uzmanlar acil müdahale durumlarında. Dolayısıyla bir sonraki soru, otel için acil müdahale planı var mıydı? Kimilerine göre de orada bu otel için itfaiye zaten hazır bulunmalıydı. Kimilerine göre sağlık ekibi e, orada tetikte ve te teyakkuzda olmalıydı. Özellikle böyle kalabalık dönemlerde.
Çünkü o koşullarda, o, o, o karda, ben oraya gittiğim için biliyorum Başak Hanım. O karda bir itfaiye aracının otuz beş o otuz beş kilometre gibi geliyor ama ya Mecidiyeköy'den Bakırköy'e gitmiyorsunuz.
Tabii.
Tamamen dağ yolunda, kıvrak kıvrak olan bir yolda kar altında gidiyorsunuz.
Tam Fatih Poyraz anlatıyordu.
Yani bir itfaiye aracı oraya bir saatte de çıkabilir, kaya, kaya da bilir. Dolayısıyla e, orada bulun, bulunan bölgede bir itfaiye aracının bulunmuş olması bence de zorunlu gibi geliyor.
Peki şimdi soru şu, insanlar çıkamadılar ve çarşaflarla, iplerle bir şekilde camlardan canlarını kurtarmaya çalıştılar e, dışarı çıkıp.
Ha.
Otel için acil müdahale planı var mıydı sorusundan sonra acil çıkış kapıları neredeydi?
Yani
Nerede bu otelin acil çıkış kapıları? Yangın merdivenleri kullanılamadı mı? Niye bunu soruyoruz? Çünkü ilk önce yangın merdiveni yok diye yansımıştı. Sonra Sayın Bakan'ın açıklaması üzerine yangın merdiveni, iki yangın merdiveni olduğunu öğrendik. Ancak o iki yangın merdiveninin içeride olduğunu söyledi az önce e, muhabirimiz Fatih Poyraz.
mevzuata uygun mu?
Dolayısıyla bu da ne kadar mevzuata uygun? Ee, yakın bölgedeki diğer otellerden örnek gösterip muhabirimiz dedi ki onların dışarıda yangın merdivenleri.
Öyle olmalıydı.
Dolayısıyla içerideki yangın merdiveninden canınızı nasıl kurtarabilirsiniz, ne kadar mümkün? O da başka bir soru. Ekip yani personel eğitimli miydi bu konuda? Bu da bir başka önemli soru. Yangın alarmı yok muydu? Çünkü içeriden canını kurtarabilen pek çok o, o e, acı anları yaşamış, korku dolu anları yaşamış e, kişi e, şunu söylüyor: bir alarm olsaydı keşke biz uyanabilseydik, uyanabilseydik de çıkabilseydik diyorlar. İnsanlar çıkış yolunu bulamadı mı? Yönlendirmeler yok muydu? Prosedür yok muydu bununla ilgili? Hani eylem yapılır ya, yangın tatbikatı yapılır ya efendim, bununla ilgili bir yönerge yok muydu? Ve bu önemli yangın yağmurlama tesisatı yok muydu? Çünkü üst katlardaki az önce ifade ettik yangına müdahale Çok zor e, itfaiyenin ulaşması bakımından oralarda yağmurlama sisteminin etkili olması gerekiyor ki alevlere müdahale edilebilsin, yangına müdahale edilebilsin. Sorular böyle. Belki bu sorular artırılabilir. Ama en öne çıkanlar bunlardı. Bir ya- yangın yağmurlama tesisatı nasıl olur? Ona da bakalım. Yani şimdi bizim editörümüz Sinan araştırdı. Ta Leonardo da Vinci'den itibaren aslında e, onun böyle ortaya koyduğu bir sistem bu. Bakın ne oluyor? Alev sonucunda duman yükseliyor.
Pek çok otelde gördüğümüz
Bir dedektör devreye giriyor. Gördüğünüz gibi yangını tespit eden dedektör. Şöyle görüyorsunuz dedektörü de şu anda ekranlarınızda. Ne yapıyor? Bir süre sonra bunun bir tehlike olduğu algısıyla hem yangın alarmını çalıştırıyor hem de ardından yağmurlamayı başlatıyor.
dumanla tetikleniyor.
Yani yangın yağmurlama sistemi dedikleri ve aslında gittiğiniz otellerde de görürsünüz genelde. Fakat bu otelde yok muydu? Vardıysa niye çalışmadı? Bunların hepsi önemli sorular. Bakın işte görüyorsunuz farklı mekanizma parçaları da izah ediliyor. Bizim bulduğumuz videoda, editörümüz Sinan'ın bulduğu videoda şu olsaydı, şu olsaydı bu soru o yüzden acı efendim, acaba altmış altı canımız gitmez miydi? Bakın sonra da yağmurlamaya başlıyor. Dedektör e, dumanı tespit ettikten sonra devreye giriyor ve bu yağmurlama sistemi de çalışıyor. Şimdi biraz daha detaylı göreceksiniz bu videoyu. Şu kırmızı çubuk da sıcaklığı algılıyor. Bakın e, ondan sonra zaten sistem çalışıyor, uyarmaya başlıyor, yağmurlamayı devreye sokuyor. Bu önemli, ta işte bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren devreye girmeye başlamış ufak ufak bir sistem. İnsanlık bunu bulmuş ve uygulaması gereken alanlarda kullanma konusunda da aslında bildiğimiz kadarıyla mevzuatlarda yaptırımlar var. Ama dediğimiz gibi bu otelle ilgili biz şu an soruları ortaya koyuyoruz. Zira incelemenin sonucunu bekleyeceğiz. Yetkililerin açıklamalarını takip edeceğiz. Birazdan e, daha da detaylı bakacağız. E, Hacı Yakışıklı'ya da ben şimdi döneceğim, sözü bırakacağım. E, çünkü onun da konuştuğu yetkililer oldu. Otelin bağlı olduğu Bolu'nun Kıbrıscık ve Seben ilçeleri belediye başkanlarıyla konuştu. Ne söylüyorlar belediye başkanları e, Hacı Yakışıklı?
Teşekkür ediyorum Başak Şengül. Vefat eden herkese yeniden Allah'tan rahmet diliyoruz. Tabii e, gündeme geldiği zaman işte Bolu Belediyesi ve Kültür Bakanlığı arasında bir tartışmayı biz gün boyunca e, izledik en başta. E, fakat otelin bulunduğu yerin adresine baktığınız zaman Kıbrıscık Bolu e, diyor. Dolayısıyla ben de e, Bolu'nun Kıbrıscık ilçesinin belediye başkanı Emin Tekemen'i aradım.
E, ve kendisine bu olayla ilgili e, bu bölgedeki bağlantısının ne olduğunu, bu otelle ilgili ilçeye bağlantısının e, ne olduğunu e, sordum. Ve itfaiyeleri olup olmadığını sordum. Kıbrıscık küçük bir ilçe aslında. E, ve e, Emin Tekemen, e, Belediye Başkanı Emin Tekemen, e, bizde büyük bir itfaiye yok dedi. E, bir tek itfaiyem var e, e, diye belirtti. E, ben talep geldi mi e, itfaiyenizin gelmesiyle ilgili dediğim zaman e, Bolu'dakiler gitmiş, e, bizden talep etmediler e, dedi. Daha sonra tüm itfaiyeler gitti e, diye söyledi. E, zaten itfaiye erimiz de yok. E, doğru dürüst e, toparlanması geç oldu. E, fakat Bolu'dan sonra biz de gittik diye e, belirtti. Ben şunu sordum. Otel sizin bölgenize bağlı mı diye sordum. Çünkü otelin adresi Kıbrıscık diye geçiyor. E, otel bizimle ilgili değil. E, o bölge Seben ilçesine bağlı diye belirtti. Ben de bunun üzerine e, Kıbrıscık e, İlçe Belediye Başkanı Emin Tekemen bu bölge Seben ilçesine bağlı, otelin olduğu bölge deyince ben de Seben Belediye Başkanı Uygar Oturaktaş'ı aradım. E, ve Uygar Bey'e sordum. Bu otel sizin bölgenize mi bağlı, sizinle ne ilgisi var e, diye sordum kendisine. E, Uygar Bey de, Belediye Başkanı Uygar Oturaktaş da şunu söyledi. E, otel mücavir alan dışında, burası hudut olarak yaylalar bölgesinde. Sadece maliye ve vergi kısmı bizim alanımızda. Onun dışında bizim sorumluluk alanımızda değil dedi. Yani maliye ve vergi kısmı, yani emlak vergisi, otelin emlak vergileri, e, belediye vergileri Seben Belediyesi'ne yatırılıyormuş. Maliye ve sorumluluk e, mali açıdan e, Seben e, ilçesinde gözüküyor. Onun dışında bizim sorumluluk alanımızda değil dedi e, başkan. E, mesafe ne kadar diye sordum. E, e, itfaiyeniz var mı diye sordum. İtfaiyemiz var. Ama biz e, otellere rapor vermiyoruz diye belirtti. E, elli üç kilometre civarıymış. E, Seben ilçesiyle e, otelin bağlı olduğu ilçeyle otelin e, arası elli üç kilometre civarıymış. E, ve e, siz ilk kim gitti diye sordum. Yani yangına ilk müdahale nereden geldi diye sordum. Biz güneyde kalıyoruz dedi. yüz on ikinin organizasyonu oluyor. yüz on iki Bolu ve dört, dört divana bildirim yapmış. yüz on iki Bolu ve dört divana bildirim yapmış. Bizim arkadaşlar E, takviye yapalım mı diye sormuşlar. E, takviye yapalım mı deyince de e, siz hareket etmeyin, Bolu'dan gelecek demişler. İtfaiye ekipleri Bolu'dan gelecek demişler. E, ve ilk etapta e, Seben ilçesinden destek istenmedi dedi Belediye Başkanı Uygar Bey. E, en yakın nereye ulaşırsa orayı arıyorlar dedi. E, Bolu Belediyesi ile görüştünüz mü bu esnada diye sordum. O da Bolu Belediyesi ile arkadaşlar görüşmüştür. Biz çıktık oradayız görüşmesi olabilir e, dedi. Ve ben itfaiye raporunu sordum. Çünkü e, Bolu Belediyesi'nin vermiş olduğu, otele vermiş olduğu bir e, itfaiye müdürlüğünün e, yangın yeterlilik belgesi var. E, Kültür ve Turizm Bakanı da zaten bu belge bundan bahsetti.
Bir dakika, o iki bin yedideki rapordan mı söz ediyoruz Hacı Yakışıklı?
Evet, evet o oradaki rapor.
Tamam.
Bolu Belediye Başkanlığı İtfaiye Müdürlüğü, Müdürlüğü'nün e, buradaki otele verdiği yangın yeterlilik belgesinden bahsediyoruz. Ben e, Seben Belediyesi'nin de böyle bir raporu var mı? Çünkü Seben'e bağlı, Seben'de de bir itfaiye var ilçede, otelin bağlı olduğu ilçede. O da bizde Seben'in verdiği bir rapor yok. E, arkadaşlar kayıtlara baktılar diye belirtti. E, dolayısıyla otelin bulunduğu bölgenin mali açıdan Seben ilçesine bağlı olduğunu ama e, itfaiye noktasında ve yangın yeterlilik incelemesi noktasında Bolu Belediyesi'ne e, bağlı olduğunu görüyoruz. Mesafelere de baktım. E, Bolu itfaiyesi ile otelin bulunduğu yer e, kırk bir kilometre. Ve e, yaklaşık elli yani sürüyor. E, bu bahsettikleri kırk sekiz dakikada müdahale edildi. Normal gözüküyor Başak Şengül. Tabii uzmanlar bunu daha iyi bilirler.
Yani ihbarı aldıktan sonra e, o sürede ulaşılması normal gözüküyor.
Ama e, Bolu itfaiyesi ve otel
Kasıt bu galiba, değil mi Hacı Yakışıklı?
tabii o sürede ulaşılması normal gözüküyor. E, kırk bir kilometre bağlı olduğu Seben Belediyesi ile otelin arası da elli beş kilometre.
Çünkü çok özür dilerim, bilgi şöyle: yangın üç sıfır üç gece sıfır üç yirmi yedide başlıyor. İlk ihbar da gece üç otuz sularında yapılıyor.
Evet. E, üç otuz sularında yapılıyor. Yani tabii uzmanlar ve e, mutlaka incelemeler yapılacaktır otelde. Burada e, itfaiye ile otelin arası, Bolu'yla otelin arası kırk bir kilometre, bağlı olduğu ilçeyle arasının elli beş kilometre olduğunu görüyoruz. Zaten Seben Belediye Başkanı da bize daha uzak olduğu için e, Bolu Belediyesi'nden ilk olarak e, çağrı geldi ve ilk olarak Bolu Belediyesi müdahale etti diye söyledi. Hem e, Kıbrıscık Belediye Başkanı hem de Seben Belediye Başkanı'nın verdiği bilgiler e, bu e, şekilde. E, bunun yanında e, bir bilgi olarak da e, bilgilendirme olarak veriyorum. Yetkililerle de görüştüm. Acaba burada e, hani Sayın Cumhurbaşkanımız bugün e, güzel bir şey söyledi. Dedi ki acımız var. Bu iş e, siyaset sahnesindeki bir iş değil. Yani siyasi bir iş değil. Minvalinde bir e, açıklama yaptı. E, o yüzden ben sadece şunu sordum. Burada e, yönetmeliğe göre, yani e, yangın yönetmeliğine göre buradaki e, yetkili kim? Yetkili hangi kurum diye sordum. E, ve kurum olarak şöyle, e, belediye yangın yönetmeliğine bir baktım. Bir belediyeden istedim bunu. Ve yönetmeliğin görevleri düzenleyen altıncı maddesi İtfaiye Teşkilatı'nın görevleri şunlardır başlığındaki birinci fıkranın C bendine göre e, şöyle bir e, madde geçiyor.
Evet.
Bu belediye yangın yönetmeliği, iş yeri, eğlence yeri, fabrika ve sanayi kuruluşlarını yangına karşı önlemler yönünden denetlemek, bu konularda mevzuatın öngördüğü raporları vermek ve görüş bildirmek diyor. Bu belediye yangın yönetmeliğinde geçen ifade, yani oradaki e, e, itfaiyenin, e, belediyenin e, görevleri düzenleyen kısmında e, geçen madde, itfaiye teşkilatının görevleri arasında iş yeri, eğlence yeri, fabrika ve sanayi kuruluşlarını yangına karşı önlemler yönünden denetlemek, bu mevzularda, bu konularda mevzuatın öngördüğü raporları vermek ve görüş bildirmek e, olarak geçiyor.
Peki.
Bu da resmi bir bilgi tabii ki bu. E, şu anda kanuni bir bilgi e, olarak veriyoruz.
Evet. Peki devam edeceğiz.
Tabii ki yayın yasaklarına da e, dikkat ederek konuşuyoruz.
Ee, Fatih Poyraz'ı görüyoruz karşımızda.